BDW serimizin yeni bölümünden herkese. Bugün yine gerekli itemlerimizi taktık. Şöyle göstereyim ve BDW'mizin başlamasını bekliyoruz. BDW'miz başladı. Bakalım şöyle 6'ya 6 bir BDW. Hemen SV dağıtmak için bekliyorum. Bu arada 10 tane bar flash'ımızı da basalım. Basamıyoruz şu anda doğma süresinde olduğumuz için. O süre bir geçsin. Sonra da 10 tane var flash'ımızı basalım ve BDW'mize başlayalım. Prestimiz yok. Umarım çok sıkıntı olmaz. Umarım karşıda da yoktur daha doğrusu. Prest olmazsa sıkıntı büyük çünkü hep. Şöyle karşı takım da gelmiş zaten. Şöyle hemen birilerini indirelim. Defansımızı basmayı unutmuşuz. Onu da basalım. Şu arkadaşı bir kesmeye çalışalım bakalım. Kaçmaya çalışıyor ama peşini bırakmayacağım. Çok güzel, bunu da hallettik. Hepsini kestik aslında. Şöyle altarı da alsın bizim takımımız. Karşıda prest var çünkü riske atmaya gelmez. Çevirip kazanabilirler. Yanlışlıkla Magic Shield bastım. Loop atacaktım. Şöyle bir de kür alayım. Şöyle takımı da bir wolfleyelim. Atakta zaten 20 atak fark ediyor. Değmez bile aslında. Ama boş durmaktan iyidir. Şimdi bakalım karşı takım ne zaman gelecek? Mage'imiz çekti. Karşı takımla karşı karşıya geldik şu anda. Şöyle kendimize bir kür alalım hemen. Defansımızı basalım ve rakip arayalım. Şöyle bir rakip buldum. Minör sağ tık almayı unutmuşum. Onu da sağ tık alayım. Kendimize bir kür alalım. Defansımızı bastık. Şu mage'i bir indirmeye çalışalım bakalım şimdi. İndiremiyoruz gibi. Evet, indiremedik. Şu arkadaş bir light ice bir şey yemişken kesmeye çalışalım dedim ama olmadı. Kendimize bir kür alalım. Defansımızı bastık. Bunun canı çok azmış bu arada, ben fark etmemiştim. Bunu da bir indirmeye çalışalım hemen. Çektiler maalesef. Daha CHP'mizin dönmesine var.
Şöyle bir 75 atıp aralarından çıkalım dedim. Şu okçuyu bir indirmeye çalışalım bakalım. Bunun da hasar yediği yok. Kendimize bir kür alalım ve çıkalım şu aradan. Yoksa öleceğiz. CP'mizi bastık. Şimdi bir rakip bulalım. Şu Prest'i bir indirebilirsek çok güzel olacak. İndiremedik ama. Kendimize bir kür alalım. Yine malis üstüne malis atıyorlar. Şu an biraz kötü bir durumdayız. Canımı toplayıp kendime kür alayım. İki kişi oldukları için buradan çıkacağım. DB gelir diye kür attım ama DB gelmedi. Biraz boşa kür atmış oldum. Şimdi bir şeyler geldi. Şöyle kür alayım. Ve geri çıkayım hemen. Şimdi bizim takım inmiş ettirir artık herhalde. Bizim takım inmemiş, tepede bekliyorlar. Keşke inseler de doğru düzgün oynasak. Şu 800 defansımızı bastım zaten. DB yemediğimiz sürece hasar da yemeyiz. Şöyle kendimize bir kür alalım. Biri SV istemiş. Ona bir bakalım hemen. SV'sini attık. Takıma bir sakin yazalım. Belki biraz sakinleşirler. Çok fazla kavga ediyorlar çünkü. Şimdi bir bekleyelim bakalım takımımız ne zaman inecek. Arkadan inelim dediler. Biz de takıma uyum sağlayalım. Şöyle takımla beraber gidelim. Şurada birini görüyorum. Şu canımızı bir toplayalım hemen. Bu arkadaş hiç hasar yemiyor ya. Bizi çok uğraştırıyor gerçekten.
800 defansımızı geri basalım. Canımızı manamızı bir toplayalım. Altarı almışlar bu arada, bizim için çok kötü olacak eğer altarı götürebilirlerse. Biz de bu arkadaşı burada bulmuşken bir kesmeye çalışalım. Çekildi bile zaten. Güzel, altarı götürememişler. Altarı götüreni bizim takımımız kesmiş. Şöyle bir Magic Shield atalım. Mage'leri çok iyi oynuyor çünkü. Her ne kadar BDW sonraları bana sayıp sövüyor olsa da iyi de öldür, hakkını yeme yani, adam iyi oynuyor. Şu mage'lerini bir çıkaralım hemen. Hem rakibimiz olduğu için hem de bana sayıp sövdüğü için bir an önce çıkarmak istiyorum. Defansımızı basalım. İnen olacak mı diye bekleyelim. Karşıdan bir kişi atılmış herhalde. NP'mizi de yine çok güzel kasıyoruz. 13.5K NP'miz olmuş. Bakalım kaç K'ya kadar götürebileceğiz bu seride. Bir de şu tarafa bakayım inen var mı diye. Burada da inen yok. Bir öbür tarafa gidelim. Sonunda indiler. Ben de inmelerini beklerken kaydı durdurmuştum. Şöyle CP'mizi, her şeyimizi hazır edelim. Ve en öndeki asasa güzel bir atak yapalım. Heli gelmeseydi bu arada kesmiştik. Şu Prest'in bir elini düşürmeye çalışalım. Onda da başarılı olamadık maalesef. O zaman defansımızı basıp aralarına dalabiliriz. Canı azalan çekildiği için kill çıkaramıyoruz maalesef. Şöyle önden önden gidelim, defansımızı unutmayalım. Şu Battle Priest'ı bir keselim. Kesemedik mage'leri nereye çektiyse. Şöyle bir bulalım. Kalanları da keselim hemen. Şurada Battle Priest'larını görüyorum. Güzel elini düşürdüm. Şimdi kesebilirsem. Maalesef. Birden fazla kişi lazım bunu düşürmeye herhalde. Aynen öyle. Birden fazla kişi olunca kolayca düşürebildik. Şöyle Magic Shield'imizi atalım. Bir de loop atalım hatta. Bakalım hala 5 kişiler.
İnen de yok gibi. İndiler şu anda. Şöyle bir tam torun üstüne düştük. Mage'imiz kötü çekti biraz. Defansımızı, kürümüzü, her şeyimizi halledelim. Şu mage'e bir dalalım bakalım. Biraz ortada kaldık ama sıkıntı olmadı neyse ki. Şöyle kendimize bir kür daha alalım. Şu asası bir indirmeye çalışalım bakalım. Çok güzel, onu hallettik. Okçuyu da indirdik. Presleri çekmeseler de preslerini de hallediyorduk. 800 defansımızı bastım. Belki birden karşımıza çıkarlar diye. Şöyle kendimize kür alalım hemen. Magic Shield'imizi atalım. Şu asasla görünmezlik basmadan görünmezliğini bozalım bir. Şu Prest'in bir elini düşürmeye çalışalım bakalım diyecektim. Çok ortada kaldık. Umarım buradan ölmeden kurtuluruz. Güzel, mage'imizi çekti, kurtulduk. Kürümüzü aldım. Savaşa devam ediyorum. Bu asas çok güzel hasar yedi. Bunu devam etmek lazım. Çektiler ama. Şu loop bitecek. Bir loop atacağım şimdi. Şöyle loop'umuzu atayım. Kendimize bir kür alalım. El kırma attı. 20 atak fark ediyormuş. Bundan sonra el kırmalar için kür almamaya başlayacağım. Gerçekten değmiyor çünkü. Şu 800 defansımızı basalım. Şu mage'e güzel bir atak yapalım şöyle. Kendi kürümüzü alalım. Defansımızı basıyorum. Gayet sakin bir şekilde kazanıyoruz bu BDW'yi. Bu arkadaşın neden hasar yemediğini ama anlayamıyorum. Benden yemiyor sadece galiba. Bu arada kazanmışız BDW'yi. Bu bölümümüz de böylece son buluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.